Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ters mühür tekniği ile kalın bir et parçasını nasıl pişireceğimizi göstereceğim. Yaklaşık iki parmak kalınlığında bir dana bonfilesi dilimi alıyorum. Bu dilimi ilk önce fırında ters mühür şeklinde pişireceğim. yüz kırk derece ayarlı fırında iç sıcaklığı, merkez, etin merkez sıcaklığı istediğim sıcaklığa gelene kadar pişireceğim. yüz kırk derece ısınan fırınımı açıyorum ve fırın telimin üstüne eti yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi hedef sıcaklığı elli beş derece olarak belirledim. Ben orta çok pişmiş bir et istiyorum. Ee, eti fırında pişirdikten sonra bir on derece kadar da mühürlediğim zaman ısısı artacaktır. elli beş derece ilk sıcaklık olarak hedefliyorum ve fırını kapatıyorum. Tereyağını eritmeye geçiyorum. Kısık ateşte tereyağımı eritiyorum. Eriyen tereyağımı bir kabın içerisine alıyorum. Tereyağı bir kabın içerisine aldıktan sonra tuzunu ekliyorum. Karabiberini ekliyorum. Ve bir diş sarımsağı ekliyorum. Bu erittiğim yağı her on beş dakikada bir bonfilenin üzerine süreceğim. Bunu yapmamın sebebi dediğim gibi dana bonfile etinin yağsız olması. Biz bunu dışarıdan takviye ile yağlandıracağız ve lezzetlendireceğiz. Erittiğimiz yağ her on beş dakikada bir fırını açıp etin üzerine bu şekilde sürüyorum. Damlamaları önlemek için altına bir fırın tepsisi koydum. Her on beş dakikada bir yağlamak için fırını açacağım. Etim şu şekilde gördüğünüz gibi istediğim sıcaklığa ulaştı. elli beş dereceye ulaştı. Son işlem olan döküm tavada mühürlemek kaldı sadece. Döküm tavanın altını yakıyorum ve iyice kızmasını bekliyorum. Tavam iyice kızdıktan sonra eti mühürlemek için tavamın içerisine atıyorum. Her yüzünü ikişer dakika mühürleyeceğim. Etin bir yüzünü mühürledim, diğer yüzünü mühürlüyorum.
Etin her iki yüzünü mühürledikten sonra tavadan alıyorum. Etimin sıcaklığı gördüğünüz gibi altmış yedi dereceye geldi. Termometreyi çıkarıyorum ve eti en az iki dakika dinlendiriyorum ve sonra dilimlemeye geçebilirim. iki dakika dinlenen etimizi dilimliyorum. Etim tam istediğim derece, derecede pişmiş oldu. Gördüğünüz gibi et elde dağılacak kıvamda. O kadar yumuşak. Eğer isterseniz siz daha fazla pişirebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz.